Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arnavut ciğeri yapıyorum. Videonun başında ciğerin üzerindeki zarı nasıl aldığımı göstereceğim. Ee, böyle bir yarım kilo kadar ciğerim var. Küp küp minik minik doğranmış patatesim var. Bunu jülyen doğrayacağım soğanlarımı. Ee, üzeri için daha sonra kekik var. Burada iki yemek kaşığı un var. Öncelikle şöyle ciğerimi bir buzdolabı poşetine boşaltıyorum. Bunu e, güzelce süzdürün. Yani böyle bir yarım saat kadar kalsın, suyu kanı süzülsün. Şöyle unumun içerisine iki yemek kaşığı unun içerisine şöyle tepeleme tatlı toz biber ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştırıp ciğerin üzerine dökeceğim. Ve şöyle havalı bir şekilde şöyle güzelce una bulanmasını sağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bunun fazla ununu eleyeceğiz. Evet, şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Kızgın yağda patateslerimi öncelikle kızartıyorum. Patatesler kızarırken biz de soğanlarımızı jülyen doğrayalım. Patateslerim kızardı. Buradan tencereye aktarıyorum. Aynı yağda ciğerlerimi kızartacağım. Aynı yağ ciğerlerimi ekliyorum.
Ciğerlerim ve patateslerim kızardı. Üzerine sumakla soğanı karıştırmıştım. Bunu ekliyorum. Biraz da tuz ilave yapacağım. Güzelce karıştırıp servis tabağına alacağım. Durdursana. Şöyle üzerine biraz kekik serpmek istiyorum. Bu tarifte kekik gerçekten güzel yakışıyor.